Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere Ton Station ve Goats hakkında bilgiler vereceğim. Videoya başlamadan önce YouTube'da en detaylı ve en hızlı içerikleri paylaşan kanallardan birisi olduğumu belirtmek isterim. Sizler de zaten bu farkı rahatlıkla anlıyorsunuzdur. Bundan dolayı kanalımıza yeni katılan kişiler abone olup bildirimleri açarsa ve videoyu da beğenirse çok mutlu olurum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Hemen başlayalım. Şimdi Ton Station'da dostlarım biliyorsunuz ki airdrop dağıtımı için bir bilgilendirme yapılmıştı. Bugün bu bilgilendirme geldi. Şimdi size bunu aktarmak istiyorum. Harika bir iş çıkardınız vesaire, bunları geçiyorum. Direkt bilgi vereceğim. T G E kontrol listesi artık kapandı. Yani bizim airdrop checklistimiz tamamlandı. Airdrop dağıtımı için şu an doğrulanma bekleniyor ve bakiyeniz Ton Station içerisinde yer alıyor. Sezon ikiye geçiş yapıldı. Şu an ikinci sezon başladı. Sun puanları kazanmaya devam ediyorsunuz ve kazandığınız bu Sun puanları neye yarıyor? Örneğin bir Telegram projesi var. Kelit'in Telegram projesi. Listelenecek Aralık ayında diye belirtiliyor mesela. Burada Sun gidiyor, onunla anlaşma yapıyor. Diyor ki ben seninle anlaşıyorum. İşte benim burada ikinci sezonda biriktirdiğim Sun tokenları bu Kelit'in projesinde benim işime yarıyor. Ben bunları farm yapıyorum. Two Market'teki aynı mantık. Two Market'ta nasıl stake yapıyorduk? Bunda da aynı mantık. Yani listelenmiş olan bir projeye burada Sun kitleyip ekstra bir kazanç elde etmiyoruz. yüz dolar, iki yüz dolar gibi bir kazanma durumumuz yok. Öncelikle bunları belirteyim. Listelenme ihtimali olan bir Telegram projesine ikinci sezonda Sun tokenlarınızı kitleyerek, biriktirerek o listelenme ihtimali olan projeden ek olarak pay alıyorsunuz. Mantık tamamıyla bu şekilde. Nasıl Two Market'ta Duckchain vardı, ardından Piggy Piggy airdrop'u geldi. Bunun gibi düşünün. Genelde bu tür şeylerde de çok fazla kazandırmıyor dostlarım. Bilginiz olsun. Ekstra büyük bir bakiyeniz yoksa ve yine ikinci sezonda iyi oynamayacaksanız bunlar çok fazla kazandırmıyor. Hele ki listelenecek olan önerdiği projeye oynamayacaksınız. Sadece gelip buradan farm yapacaksınız Sun tokenlarınızı. Büyük bir kazanç beklemeyin. Yani iki üç dolar kazandırırsa öpüp de başınıza koyun. Öyle bir durum söz konusu. Tabii ki bunlar net değil. Benim kendi kişisel görüşlerim. İkinci sezonun detaylarını size anlattım. Bu yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim. Burada on altı sıfır sıfırda Türkiye saatiyle T G'ye airdrop yani kazandığınız miktar açıklandı. Sidus Heroes Believers projesi için Son yüzde iki airdrop ayırmış. Yani Ton Station diyor ki sen diyor gidip diyor Sidus Heroes Believers'a katılırsan diyor biz diyor kullanıcılara ayırdığımız airdrop arzının yüzde ikisini diyor bu projeye katılanlara vereceğiz diyor. Bu da bugün sondu. Yani yapmadıysanız gidip tekrar yapmanıza gerek yok. yirmi beş Kasım'da anlık görüntü alındı dostlarım. Bilginiz olsun. Detaylar bu şekilde. Şimdi Ton Station'a girip diğer detayları size aktarmak istiyorum. Ton Station'a giriş yaptık. Bakın airdrop sekmesine geldik. Airdrop sekmesinde burada bize diyor ki burada checklist'i tamamladınız. Airdrop dağıtımı için doğrulanacaksınız. Yani burada bir doğrulanma bekleniyor. Ve burada benim bakiyemi gösteriyor dostlarım. Ekstra olarak ikinci sezon için diyor burada puan biriktirebilirsin diyor. Sun puanlarını diyor. Bunlar diyor sana diğer projelerde yardımcı olacak diyor. Yani diğer Telegram projelerine katılırsan bunları kilitleyebileceksin diyor. Ben bunu yapar mıyım belirsiz. Size bu konuda bir yönlendirme yapmak istemiyorum ama projeler listelendikten sonra ikinci sezonlarının bugüne kadar pek bir işe yaradığını görmedik. Örneğin Hamster listelendi, Rocky Rabbit listelendi, X Empire listelendi, Catizen listelendi, yeri geldi Cats listelendi. Yani anlıyorsunuz değil mi? MemeFi listelendi. Bu projeler bize ne kazandırdı ki ikinci sezonunda ne kazandırsın? Böyle düşünmek lazım. Biraz gerçekleri konuşalım. İnsanlara umut vaat etmeyelim artık. Her zaman bu felsefeyle ilerledim. Her zaman da gerçekleri aktarıyorum sizlere. Tercihi de sizlere bırakıyorum. Takdiri de aynı şekilde. Şimdi burada detaylı sorular var. Bunlara geçeceğim ama bunlar çok fazla detaylı. Ben size önemli hususları anlatmak istiyorum. Bakiyenizin, buradaki bakiyenizin yüzde yüzünü almak için X'te bir paylaşım yaptığınızdan emin olun diyor. Ve bu doğrulanma bağlantısını bize gönderin diyor. Eğer yapmadıysanız lütfen Google formunu kullanın. Ek olarak Telegram kanalımıza da abone olun diyor. Yani X'te bir paylaşım yapmıştık ya dostlarım. Ben bunu sildim. Doğrulandı ama ne olur ne olmaz diye bir paylaşım daha yaparım büyük ihtimalle. O yüzden gelip buraya bu formu yükleyeceğiz, bu X'teki paylaşımımı. Eğer siz yaptıysanız, silmediyseniz sıkıntı yok dostlarım, bilginiz olsun. Şimdi gelelim cüzdanımızın bağlantısı kesilirse bunları geçiyorum. Çok önemli değil, anlık görüntü alındı zaten dostlarım. Sun tokenlarımı ne zaman çekebilirim diyor. Burada kontrol listesini tamamlayan tüm kullanıcılar yirmi beş Kasım yani bugün on altı sıfır sıfırdan sonra Türkiye saatinde airdrop uygunluk kurallarına göre doğrulanacak ve incelenecektir diyor. Şu an doğrulanma aşamasındayız. Duyuruları ben Telegram kanalımda sizlerle paylaşacağım. Airdrop miktarımız şu an belirlendi. Ve hangi cüzdanlara gönderilecek bu önemli. Burada da arkadaşlar cüzdana değil Ton Station hesabınıza yatacak buradaki kısma. Ve bunları borsalara çekeceğiz. Airdrop alındıktan sonra tüm mevcut çekim işlemleri bu sayfada gözükecek dostlarım.
Airdrop'un gelmesini beklerken ikinci sezona katılabilirsiniz demiş. Bunları da geçiyorum. Şimdi hangi airdrop çekim seçenekleri mevcut olacak? Burası çok önemli. Bakın. Off-chain ve on-chain. Off-chain nedir? Borsalara çekim. Borsalara çekim mevcut olacak. Zaten bunu istiyoruz. Yani O K X'e, Bitget'e, M E X C'ye, Bybit'e, Binance gelirse umarım ki Binance'e bu borsalara çekim gerçekleştireceğiz. Artık hangilerinde listelenirse bunlar şu an belirsiz. Sonrasında on-chain olarak çekim gelecek. Bu da T G'den sonra mevcut olacak. Yani MetaMask'ti, Telegram cüzdanıydı, bu gibi şeyleri. Ama ben on-chain çekimi önermiyorum. Her zaman her airdrop'ta off-chain çekim yaparız. Yani borsalara çekeriz. Sonrasında satar, karımızı alır, yolumuza bakarız. Bu yüzden bunu unutmayın. Şimdi başka önemli bir detay var mı diye bakıyorum. Başka da önemli bir detay yok dostlarım. Airdrop'a uygun değilseniz, alamadıysanız da büyük ihtimalle bu dört görevi yapmadınız. Telegram cüzdanınızı bağlama, transaction işlemi, Telegram kanalına katılmamışsınızdır Ton Station'ın ve X'te paylaşım yapmamışsınızdır. Bunları yapmadıysanız buradan airdrop alamamışsınızdır. Bilginiz olsun dostlarım. Ekstra olarak da bakıyorum, başka hiçbir şey yok. Gerekli tüm paylaşımları Telegram kanalımda sizlerle paylaşacağım. Ve YouTube kanalımda da aktif olarak bakın anlık paylaşıyorum. Günü gününe paylaşıyorum. Ve Türkiye'de dahi dünyada dahi bunları ilk paylaşan benim. Lütfen bu ince nüansları kaçırmayın. Şimdi geçelim Goats'a dostlarım. Goats tarafından da bir açıklama geldi. Toplam arz açıklandı. yirmi milyarlık bir Goats arzı var. Bu arz da MemeFi'nin iki katı, çok fazla yüksek de değil. T G'nin çok yakın olduğunu bildiriyorlar. Ve piyasa öncesi pre-market fiyatı listelenme fiyatı değildir diye uyarmışlar. Buna dikkat edin diyor. Lansmanda on-chain likidite havuzları yok diyor. Yani ilk T G E fazında tüm likiditeyi yalnızca C E X'te olacak diyor. Mesela çoğu kişi C E X'in ne olduğunu bilmez ve sizlere bunu anlatmazlar. C E X arkadaşlar kripto para borsalarıdır. Bitget, Bybit, Binance bunlar C E X oluyor. Diğer türlü D E X ne oluyor diye soracak olursanız bunlar da Web üç kısımları, yani wallet kısımları. İşte Telegram cüzdanı olsun, örnek veriyorum MetaMask olsun. Bunlar da D E X oluyor. Yani diyor ki biz sadece diyor C E X, yani bu borsalarda olacağız diyor. Bundan dolayı on-chain havuzlarındaki herhangi bir Goats token'ı sahtedir diyor. Yani gidip de cüzdanlardan, PancakeSwap'tan, MetaMask'ten, Telegram cüzdanınızdan gidip de Goats almayın. Bunlara dikkat edin diye belirtmişler. Etkileşime girmeyin diyorlar. Ekstra olarak bu Goats'lar yakıldı biliyorsunuz ki yirmi dört Kasım'a kadar girmeyen, etkin olmayan kullanıcıların. Burada da bu yakılan tedarikte ek olarak yüzde on beşlik bir azalmaya neden olacak. Bu da çok da kötü bir şey değil yani. İçiniz rahat olsun. Hemen başlatalım.
Evet, projeye girdiğimizde ben gene bugün bir yatırım yaptım vesaire ama siz bu tür oyunlara yatırım yapmayın. Yatırım yapıyorsanız da vermiş olduğunuz ton miktarını, yıldız miktarını karşılamayabilir. Ben bunu göze alarak yapıyorum. O yüzden benim için rahat. Benim için rahat. Yani siz eğer bunu göze alamıyorsanız, üzülüyorsanız gidip de buraya yıldız yatırmayın, ton yatırmayın. Ne yapabilirsiniz? Gelip burada günlük ödüllerinizi alabilirsiniz. Goats Pass'e sahip olursanız bir artı olacak bu. Ama önemli değil o kadar. Airdrop sekmesine tıklayın sağ altta. Burada eligible'sanız eğer bundan faydalanabiliyorsunuz. Goats Pass'te şu Ton Park havuzunda da bunu tamamlayacağım diye gidip de burada kumar oynamayın. Yani mini games'le oynamayın. Lottery'yi oynamayın. Slots oynayabilirsiniz. Burada zaten biletiniz varsa yapabiliyorsunuz bunu ama mini games'te kumar batırıyor. Günlük ödülünüzü alın. Burası dolar arkadaşlar listelenene kadar zaten. Günlük burada videonuzu izleyin. Ekstra burada görevleri tamamlayın. Bakın yeni görevler geliyor. Partner görevleri vesaire. Bunları halledin. Bu kadar dostlarım. Goats'ta da yenilikler, güncellemeler bunlar. Aralık ayında T G'ye ikide, ikisinde de hem Ton Station'da hem de Goats'ta bekleniyor listelenme. Bunların bilgisini size aktif olarak vereceğim. Telegram'a ve YouTube'da bizi takip etmeye devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.